Onur, huzur, gurur. Bak sen şu işe, maneviyata saygıda kusura mı kalmış iki hece? Tepelemesine çıksa da omzuna yüklen, kır kalbini ver.
Evet arkadaşlar, soru bankasında bağlamlı bir soruyla karşınızdayız. O G M'nin soru bankasında. Bağlamlı sorular işin mantığını anlamanızı sağlayan, yorum yapma yeteneğinizi ölçen ve süregelen zincirleme bir sorular silsilesiyle bahsedilen kazanımı iyi bir şekilde anlamanızı sağlayan bir olaydır arkadaşlar. Hiçbir soru bankasında, hiçbir özel konu anlatım kitabında bu tarz sorulara rastlayamazsınız arkadaşlar. Bunlar sadece O G M materyal sitesinde bulunur. Bunlarla alakalı zaman zaman sorular çözüyorum arkadaşlar. Sizlerin de açıp O G M materyalden bunları çözmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bunları size bedava veriyorlar, parayla değil. Eritropoietin okuması zor. Eritropoietin hormonunun yaklaşık yüzde doksanı böbreklerde, geri kalanı karaciğerde yapılır. Eritropoietin oksijen yetersizliği olarak adlandırılan hipoksiye yanıt olarak salgılanır. Yani oksijen yetersizliğinde eritropoietin hormonu salgılanıyormuş arkadaşlar. Böbrek hastası insanlarda eritropoietin yetersizliği nedeniyle anemi gelişebilir. Eritropoietin yokluğunda kemik iliğinde üretilen alyuvar az sayıdadır. Eritropoietin aşırı üretildiğinde ise demir ve gerekli besin maddeleri yeterli ise alyuvar yapımızı normalden on kat kadar artabilir. Yani eritropoietin hiçbir şeydir. yüzde doksanı böbreklerden, yüzde onu karaciğerden sağlanan bir hormon. Oksijen yetersizliği eritropoietin hormonunun üretimini uyarır ve dolayısıyla alyuvar yapımını da uyarır. Şimdi bunlar ışığında arkadaşlar bakalım neler sormuşlar bize. Demiş ki birinci soruda böbrek yetersizliği gelişen kişilerde aynı zamanda anemi gelişmesinin nedeni nedir? E şimdi eritropoietin hormonu böbrekten salgılanıyorsa böbrek yetersizliği gelişen kimselerde eritropoietin salgılayan bölgelerde de sıkıntılar meydana gelebilir ve bu sıkıntılar arkadaşlar eritropoietin hormonu eksikliğine ve dolayısıyla anemiye sebep olabilir. Bu sebeple böbrek yetmezliği olan insanlarda kansızlık da görülebilir. Şimdi gelelim ikinci soruya. Eritropoietin hormonu ile dokulara yeterli oksijen taşınması arasında nasıl bir ilişki vardır? Eğer dokulara yeterli oksijen taşınmazsa veya şöyle söyleyeyim, oksijen yetersizse, azsa arkadaşlar, oksijen azlığında böbrek uyarılıyor ve böbrek eritropoietin hormonu salgılamaya başlıyor. Eritropoietin hormonu salgılandıkça alyuvar sayısı artıyor. Artan alyuvar sayısı arkadaşlar dokulara giden oksijen miktarını da arttırmış oluyor. Böyle bir ilişki var dedikten sonra diğer bağlama geçelim. Aneminin ortaya çıkmasında karaciğer hastalıkları mı yoksa böbrek rahatsızlıkları mı daha etkili olur? Böbrekten yüzde doksan, e, karaciğerden ise yüzde on salgılanır. Dolayısıyla böbrek rahatsızlıkları aneminin ortaya çıkmasından daha etkilidir. Çünkü eritropoietin hormonunun yüzde doksanı e, böbrekten salgılanır. yüzde onu karaciğerden salgılanır. Ancak karaciğerde alyuvar üretimi bireysel olarak da yapıldığı için arkadaşlar karaciğerde e, farklı anemi sebepleri de meydana gelebilir. Tabii üriner sistemde bunu görmezden gelebilirsiniz. Geçelim diğer son bağlamımıza arkadaşlar.
Ortamdaki oksijen miktarı alyuvar üretimini etkiler mi? Neden? Ortamdaki oksijen miktarı azaldıkça eritropoietin hormonu miktarı artıyor. O da alyuvar yapımını hızlandırıyor. Alyuvar yapımı hızlandıkça da alyuvarlar içerisindeki hemoglobinin tuttuğu oksijen miktarı artıyor. Dolayısıyla arkadaşlar oksijen miktarı azaldıkça eritropoietin hormonu ve dolayısıyla alyuvar miktarı artar. Nitekim yükseklere çıkıldıkça arkadaşlar e, oksijen azalacağı için eritropoietin hormonunun arkadaşlar salgılanması artar ve dolayısıyla alyuvar miktarı da artar diyerek bu bağlamlı soruyu sizlerle birlikte halletmiş oluyoruz. Allah'a emanet olun.